Bu videomda düz ve V kanallı bu şekli çizeceğim. AutoCAD programında line çizgi komutuna giriyorum. Orijinden yakalanması için 0,0 enter diyorum. Sonra imlecimi sağ tarafa doğru çekiyorum. Hesap ediyorum. 44'ten 24 çıktın. 20 kalır. 22'ye böldüğümüz zaman 10 diyorum, enter. Yukarı doğru 8 vermiş. 8 enter. Sağ tarafa doğru imleci çekiyoruz. 24 enter. Aşağı doğru imleci yönlendiriyoruz. 8 enter. E'den F'ye 10. A'dan başladık. Çizerek gidiyoruz. E'den F'ye 10. F'den G'ye 11 dedikten sonra geldik. <clears throat> Kanalı nasıl çizeceğiz? V kanalını nasıl çizeceğiz? Bunun için Alt GR et 9 eksi 9,9 diyorum ve yönünü verdi. Enter. Öbür kanalı çizmesi için de yine add işareti 9,9 diyorum bu sefer de. Enter. Ve böylece buraya kadar çizdik. Burada bırakıyorum. Şimdi aynalama komutuyla yapacağım diğer işlemleri. Bu aynalama komutuna tıklıyorum. Hepsini önce seçiyorum. Enter dedikten sonra bir noktadan, şu noktadan tutuyorum. İmleci sağa doğru, sola doğru, pardon, sola doğru çekip tıklıyorum. Enter diyorum. Yukarı kısım yapıldı. Şuradaki V kanalını yapmak için yine aynalama komutunu kullanıyorum. Şu iki kanalı seçiyorum. Çizgiyi enter diyorum. Tam ortası. Bu işaret olduğu zaman midpoint diyor. Ortaya geliyorum. Yukarı doğru veya aşağı doğru çekelim. Yukarı doğru çekiyorum. Tıklıyorum. Enter diyorum. Şu çizgileri de çizgi komutuyla düz çizgiyle birleştiriyorum. Oradan da düz çizgiyle birleştiriyorum. Endpoint'ten Enter diyorum ve böylece şeklimizi tamamlıyoruz. Bu dersi de buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Şeklimiz tamam.
Bugünkü çizimde düz ve açılı obje nasıl çizilir onu anlatacağım. Burada hangi komutları kullanacağız? Burada line komutu, offset komutu ve budama trim komutunu kullanacağız. Çizime başlıyoruz. Line komutuna giriş yapıyoruz. Şunun hizasından şuradan başlayalım. A noktasından başlayacağız. Tekrar A noktasına geleceğiz. 25 Enter. Yukarı doğru 10 Enter. Sağ tarafa doğru imleci hareket ettiriyorum. 15 Enter. Aşağı doğru imleci çekiyorum. 15 Enter. Sağa doğru imleci çekiyorum. 25 Enter. Yukarı doğru 7 noktaya basacağız. Virgülü AutoCAD kabul etmez. 7.5 Enter. Sola doğru 10, G'den H noktasına 10, yukarı doğru H'tan i'ye doğru 15, i'den K'ya doğru 10, K'dan 15 ve bu tarafa doğru 10 milim diyoruz. Enter diyoruz. 10 milimden sonra şimdi burada offset komutunu şu uçlar 40 milimmiş. 10 milimden aşağı doğru bir çizgi daha gelelim. 11 milim. 11 Enter. 11'den açılı çizgiyi çizmek için önce mesafeyi girelim. Mesafeyi diyelim 20 diyelim. Tab'a basıyoruz. Açıya geçiyoruz. 45 eksi 45 diyeceğiz.
Line dedik. Ucundan yakaladık. 20 mesafe verelim. Tab. Şöyle bir enter diyelim. 20 çekelim. Pardon. Şöyle çekelim. 50 diyelim. Uçları sonra budarız. 50. Tab. Eksi 45. Şöyle yapalım. Delete dedik. Önce açı 50. Tab dedikten sonra orta modundan çıkıyoruz. Orta. Şuraya geliyoruz. Bunu kapattığımız zaman orta modundan çıkar. Açı kaç olabilir 40 olması için? Şurası 90. 135 olması lazım. Biz 135 vereceğiz 45 olması için. 90 artı 45 130 435. 135 yazıyoruz. 10 milimden bu tarafa doğru 135 geçmiş. Şuraya geliyoruz. Şuradan da şöyle bir çizgi çiziyoruz. Enter diyoruz. Şimdi TR trim Enter Enter'den şunu şuradan buluyoruz. Şunu şuradan buluyoruz. Şunları şuradan alıyoruz. Delete ile delete dedik. Bu P'den R'ye de çizgiyi böylece çizdik. Şuradan şu taraf uç. F8'e basıyoruz. Orta modu açık olursa daha kolay çizer. Dik çizer. O uçtan öbür uç 40 milimmiş. 40 milim diyoruz. Enter. Şurayı çizeceğiz. Yine F8'den çıkıyoruz. Bu sefer de 0 bura 45 dereceyi buluyorum. 45 derecede bura. Şöyle de bıraksam olur. Enter. Şimdi şuna basıyorum. Hizalayacak mı? Hizaladı, evet. Burayı tuttu. O doğru kaç gitmiş. Ya şöyle yapalım.
Şu uç 10, 40 daha 50, 15 olacak bu uçtan itibaren. Şöyle bir çizgi atalım. Çizgiye girelim. Hizalayalım. Evet, şuradan itibaren bu taraf 15. F8 hizalıyoruz ve şuradan yakalıyoruz. Bu taraf 15, enter. Bir daha enter diyoruz. Yani şu uçtan 50, 60, 15 aşağı doğru inip veya şuradan da birleştirebiliriz. Buradan şundan uğraşmayalım. Şu uçtan şuraya kadar çiziyoruz. TR enter enter. Gereksizleri buduyoruz. Delete ediyoruz. Şimdi ölçülendirmeye gidelim. Böylece şeklimizi çizmiş bulunuyoruz. Şu ölçülendirmede şu uçla şu uç 32,5. Fakat biz ölçülendirmeye gireceğiz. Kalın çizgiden çıkıyoruz. Ölçülendirme. Ölçülendirme dedikten sonra buna giriyoruz. Şu uçla bu uç 32,5. Sonra şu uçla şu uç 25. Sonra 10 milim. Şurayla şurası 10. Şurayla şurası 15. Şurada 15. Şurada 25. Şurası 7,5. Şurası 10. Şurayla şu çizgi arası 15. Şurayla şu nokta arası 15. Şurayla şu nokta arası Şu uçla şu nokta arası 10. Şu uçla bu uç arası 40. Şu uçla arası 65. Şunu biraz aşağı indirelim. Şurası 45 derece, açıya geliyoruz. Şurayla şurası 45. Şurayla şurası şöyle yapalım. 45. Şurada bir 11 var. Şurayla şu çizgi arası 11 ve böylece şeklimizi bitirdik. Delete diyelim. Zoom, Enter, Al, Enter. Gerçek ölçü bu şekilde gözüküyor. Bunu taşıyalım. Hepsini seçiyoruz. Enter diyoruz. Şu uçtan yakalıyoruz. Şuna yakın getirelim. Z, Enter, Al, Enter. Görüntüsü de böyle. Bu dersimizde düz ve açılı şeklimizi çizdik. Dersimiz böylece bitti. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.